Klavye.
Bu klavyenin ayrı mı vereceğim?
Tabii klavye abi.
Tamam. Bu kanal çekiyor yani şu an.
Davula burada mı?
Çekim oldu.
Doğru mu?
Aynen.
Tamam, şu an kanal çekiyor.
Aynen orada oldu.
Tamam.
Tamam. Klavye böyle.
Şimdi.
O zaman ortaya geldi.
Keman da böyle.
Aynen.
Davulla şeyin arasına. Evet abi.
Sonrasında arkasına kaldı.
Ben tablette seyircilerin arasında olacağım. Tamam abi. Siz bunları sinyali verin. Biraz da ben düzenleyeyim.
Şimdi buraya.
Şeyi var.
Işık da tam tersi.
Bizimkiler genelde sıfır kollu olduğu için çeviriyoruz.
Ha yok. Şey, ışık da tam tersi.
Ben aktif sisteme geçmedim. Gerek yok.
Ha geçti. Takıyorum, takıyorum çeviriyorum diyorsun.
Niye ya pasiflik gözünü seveyim. Atıyorsun, kuruyorsun, kuruyorsun.
Yok.
Ne o elektrik? Duracağım ben bu sahnede.
Abi Cuma'dan yarım saat sonra aradım ben.
Elektrikli sokak işine gideceğim. Yok öyle bir şey.
Boşu boşuna 1200 lira para verdim. Bilgisayar çalıştırdılar bunlar. 1200 lira aldı gittiler.
Ya senden mi aldılar? Ben verdim cebimden ya. Sana ne ya?
Hiç.
Ben cezalı. Sen ben ödeyeceğim onu.